Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün balık tutmaya geldik. Balığı da tuttum. Ama kaçtı mı bilmiyorum. Kaçmadıysa çekip kovama atacağım. Hızlıca çekiyorum.
Bence tuttuklarını çek önce.
Onları göstereceğim de
Nazar değmesin de. Aa yemiş kaçmış.
kaçmış ben. Neyse bunu sonra tekrar atarım. Şöyle arkadaşlar bir kova dolusu balık tuttum gördüğünüz gibi. Bir tane de şöyle canlı bir tane balık var. Onu kovada.
O balığın adı ne?
Barbun. Çok güzel fosforlu boyanmış gibi. Şöyle bir sürü şurada balık var bu bir göstersene.
Ben mi çok tuttum babam çok tuttu.
Ben.
Babası sen kendin mi tuttun?
Yani birkaç tane verdiniz işte. Şöyle.
Birkaç tane mi? Babası kaç tane verdin sen?
Bir sürü var arkadaşlar. Bir tane de
Bir. Bir. Bir tane ben verdim.
iki. Bir tane de arkadaşlar şöyle balığın ağzından yengeç düştü.
Kendisi geldi şeyle.
Küçücük.
Rüzgar başladı.
Ben şimdi yemi takıp bir kere daha atacağım. Sonra tutarsak videoyu bitiririz. Aslında çok güzel bir şey bulmuştu ya. Bir, bir tık çekseydim alabilirim. Şöyle arkadaşlar karides ve tavuk yemimiz var. Bir tane balık oltamız var. Atıyorum. Bu arada arkadaşlar Antalya Kundu'dayız. Açıklarında. Saat büyük ihtimal 3 gibi geri döneceğiz. Şöyle bir sürü de balık tuttuk. Baba senin kovanı da göster istersen. Sende kocaman bir balık var. Şu barbunları çok sevdim ben ya. Baksana bir. Böyle sarı fosforlu gibi. Oltam da indi. Arkadaşlar inşallah bir tane tutarım gösteririm size. Bekleyelim bakalım. Abi video durdurmayı biliyor musun? İstiyorsan durdur.
Başladım.
Biliyor musun?
Arkadaşlar şu an balığı tuttum.
Abi çok güzel.
Çekiyorum. Büyük ihtimal şunlar gibi mercan gelir veya barbun. Artık ne gelirse kısmetimize.
Küçük bir şeyler ya.
Evet çok büyük değil.
Of ba- bana da vuruyordu abi burada bir baya bir şey var ya kalabalık.
Hoppa! Güzel.
Oo çok güzel.
Orta boy bir mercan.
Süper ya.
Yukarı alalım.
Keşke balığı da tutabilsen.
Şöyle bir.
Böyle tutsana bak.
Kaldır. Ha.
Alacağım zaten.
Çok güzel. İşi biliyorsun sen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mercan tuttum.
Kaçtır balığa çıkıyorsun?
Bir iki yıldır.
Helal olsun sana.
Şöyle bunu da koyalım.
Sabahın altısına barbun tutmuşsun.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir balık tuttuk en azından. Abone olup beğeni bildirimleri açmayı unutmayın. Videoma like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.